Çocuğumu kaybettikten sonra uzun bir süre psikolojik tedavi gördüm. Hemşireydim. İşimden oldum. Sonra kocamdan, evimden oldum. Tamamen kendimi kaybettim. Yapayalnız kaldım hayatta. Ama sonra Mert'i bulduğum zaman o beni hayata bağladı çünkü Mert dünyamı değiştirdi. Meryem ilanı görmüş. O aramak istedi. Onun hiçbir suçu yok bu arada. Ben dinlemedim. Ama Mert çok üzülüyordu. Biz de dayanamadık. Telefonu verdik, o da Sumru'yu aradı. Sonrası zaten malum. Ben kötü bir insan değilim. Sana yaşattığım acının bin katını ben evladımı kaybettiğim zaman yaşadığım için beni affetmeni beklemiyorum.
Fatma bak, ben senden şikayetçi olmayacağım. Umarım ceza da almazsın. Ama hayatına böyle kaçak devam edemezsin. Tedavi görmen lazım.
Sen benim hayatımı kurtardın.
Sen de Mert'in hayatını kurtarmak için arkasından havuza atladın. Biliyorum her şeyi. İzledim kameradan.
Mert palyaço seviyor.
Sen uyumadın mı ablacığım?
Mert Fatma ile oynamak istiyor.
Senin palyaço dediğin Fatma ablan mıydı? Canım, bak Fatma ablam biraz hastaymış ve çok yorgunmuş. Belki daha sonra oynarsınız, olur mu?
Sen Sumru'nun evine gelmiştin. Mert'i görmek için tartışmıştınız. Sonra çok üzüldün, bahçedeydin. Ben de Mert'in penceresine ışık yapmıştım. Bizim aramızdaki bir oyundu. O da pencereye çıkmıştı. O kadar çok sevinmiştin ki. İşte o zaman anladım ben ne kadar büyük bir hata yaptığımı.
Teşekkür ederim.
Fatma, sen Azra'nın avukatıyla konuştun mu?
Avukat mıydı bilmiyorum. Ee, biri gelmişti. Ama tam olarak ne konuştuğumuzu hatırlamıyorum.
Yapılacak şey belli çocuklar. Her şey ortada. Fatma biraz dinlensin, uyusun, toparlansın. Sabaha çok işimiz var.